Evet, arkadayım. Dönüşler için Dilek'ten yardım istedim. Şimdi ben anlatacağım. Dilek zaten yapıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Dilek sola geçelim. Sinyalini ver. Arkanı gör. Geç sol şeridi al. Bakın. Çok milim hareketler. Direksiyon çok fazla kırılmaz. Yeşil ışık yanıyor değil mi Dilek? Devam et. Şimdi buradan U dönmeyeceksin. L gideceğiz. Yani karşıya gideceksin. L dönüşü yapacağız. Sol elini koydun.
Karşıya.
Karşıya. Kaldır debriyajını. Bak karşıya. Bunu yaparken sağ aynaya da bak, yanında bir araba var mı? Yok. Ortaya al ve gazı ver, oraya doğru bırak direksiyonu. Devam et. Sağ aynanın önemini anladın mı?
Anladım.
Çünkü sen burada orta şeride geçmek istiyorsun. O yüzden biz sağ aynayı kontrol edip direksiyonu o tarafa doğru, yani aracın burnunu oraya doğru veriyoruz.
Evet.
Şimdi burada devam edelim. Aşağıya ışıklara kadar git. Işıklardan tekrar sola dönüş yapacağız. Evet, hadi bakalım. Şimdi geldik, orada kırmızı ışık yanıyor Dilek. Yapman gereken şey gazdan ayağını kaldır, bas debriyaja, at boşa arabayı. Tamam. Ayağını da debriyajdan kaldır. Sadece frenin üzerinde olsun. Tatlı tatlı fren yapalım. Evet. Eze eze, ara ara dokun, bırak. Güzel, yokuş aşağıya bir de araç daha da hızlanıyor dikkat ettiysen.
Bıraktığında daha hızlı gidiyor.
Evet, bıraktığında hızlanıyor. Biraz daha gel bana doğru. Frene dokun burada ve dur. Burada ellere dikkat edelim arkadaşlar. Alalım bire şimdi Dilek. Yanmak üzeredir diye düşünüyorum. Bekle. Şimdi Dilek bak bir şey arkadaşlar, burada dikkat edin. İkiye almayacaksın Dilek. Dönerken kırmızıysa fren, yeşilse ikiye al, devam. Ama dinle beni. Gazı ver. Kaldır aracı. Ver gazı. Burada hızlan biraz. Hızlan. Sol elini yukarı al. Çek gazı. Bas debriyaja. Akıt. Debriyajla dön. Kırmızı değil mi? Çevir. Ortaya al. Frene dokun ve burada dur. Tekrar debriyajı yarım kaldır. Sinyali kapat. Direkt karşıya gideceğini belli et şimdi. Hareketi verirken direksiyonu bırakacaksın. Sadece yine dediğim gibi sağ aynaya dikkat edeceksin. Hadi Dilek kaldır. Bas gaza. Bırak direksiyonu oraya doğru. Ortaya doğru. Evet. Gazı verirken direksiyonu bıraktığın zaman o kendini toparlar. 2. Yarım kaldır. Gazı koy. Evet, güzel. Hadi bakalım devam. Evet, şimdi sola sinyalimizi verdik. Dilekçim arkanı da kontrol edin, geçtim. Bastın debriyaja, at boşa. Boşa at. Ayağını frene koy, tatlı tatlı gidip orada duralım. Şimdi bakın arkadaşlar, kırmızıda duracağız. Şimdi Dilekçim senden istediğim L gitmen, yani yukarıya. Şu anda biz kavşağın neresindeyiz? Solundayız. Doğru mu?
Hı hı.
Tamam, kaldır gaz ver. Solundan yine devam ediyorsun. Karşıya geçerken de solda kal. Gaz ver. Şimdi gazı arttır, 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 arttır. Debriyajla dön. Art, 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 art. Bas debriyaja. Bas debriyaja. Akıt. Yavaş, orta. Frene koy ve işte bu. Şimdi bekle. Demek ki biz gazla değil aslında debriyajla dönüyoruz.
Debriyajla dönüyoruz.
Fark ettin değil mi bunu? Peki. Şimdi debriyajını yarala, sinyalini kapat. Direkt gideceğini belli et. Bekle. Rampa. Önce onlar kalksınlar. Ama kalkarken sağ aynaya dikkat. Bas gaza çünkü aşağıdan da gelenler olacak. Bekle.
Evet, ver gazını şimdi. Gazın sesiyle debriyajı kapkala biraz daha ve direksiyonu avuçlarına bırak. Bak gördün mü? Ellerini de bıraktığın zaman tabii ellerini kaldırmayacaksın. Avucunun içinde kayıp gelecek ama bıraktığın zaman gazı verirken hidrolik olduğu için seri bir şekilde döner. Yavaş. Çok sollamak mı istiyorsun? Tamam, geç. Güzel. Düz devam et. Sinyali kapat. Aferin, düz devam. Bu arada sollamada onu solla geçtiğini orta aynadan gör. Tekrar sağ aynayı görerek sinyalini ver. Tekrar o sağ şeride geri geç. Oldu mu?
Evet.
Aynaya baktın değil mi? Aynen, aferin. Şimdi arkadaşlar sollamada orta aynadan aracı görmek demek onun önüne geçmek için mesafenin bayağı açıldığını gösterir. Aynı şekilde de sağ aynadan kontrol edip geçtiğinizden emin olduktan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geri tekrar orta şeride geliyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi geldin. Burada boşa attın değil mi?
Evet.
Erken attın. Burası rampa. Çabuk durur araba. Frenleme o zaman. 2. 2 hakkı 2 buranın. 2'ye al, ışık yandı, bekle, o araç kalkmadı. Şimdi debriyajını yarıladın, gazı koy ve tatlı tatlı devam et. Harikasın. Ver gazını. Ver gazını, ver gazını. Güzel. Balık oluyoruz bakın kavşaklarda. Virajlı olduğu için hafif sağa balık, sola balık hareketleri yapıp ne yapıyoruz? Soldaki aracın payını veriyoruz. Şimdi Dilekçim burada ışıksız kavşak dönüşü yapacaksın. Eğer kavşak içinde araç varsa yol hakkı onundur diyoruz. 2 ile giriyorsun, çok güzel ve gazla da giriyorsun, güzel. Devam et, rampa olduğu için gazı kesme. Şimdi bak, kavşağın içerisinde araba var mı? Var bir tane, bak geçiyor. Gazı kes. O da seni bekliyor. İyi olsun, teşekkür ederiz. Gazı bırak, bas debriyaja, akıt. Akıtırken çevir bir çeyrek, bir çeyrek daha yarım fren koy ve aracı burada durdur. Evet, bekle. Şimdi biri alama. Unutma, vitesini hemen bire tak. Debriyajını biraz yarım kaldır ve bekle. Yukarıdan emin olmadan tekrar gitme. Gelen araçlar iyice geçsinler. Sen kavşak içindesin. Normalde yol hakkı senin ama onlar beklemeyebilirler. Nasıl durum? Yanına da bir araç geldi. Dikkat ediyorsun sağ ayna kontrolünde. Evet.
Karşıya mı?
Ve evet, direkt karşıya. Bırak oraya doğru avuçlarını kademeli ama. Kademeli, aşamalı, bir anda değil, aşamalı aşamalı, elinin içinde kontrollü. Al ikiye. Yarım kaldır gazı, koy, kalanı bırak. Harikasın. Anladın değil mi?
Anladım hocam.
Harikasın. Güzel. Düz gidiyoruz. Aynen. Evet. Şimdi Dilekçim sinyalin yansın. Sen buradan U döneceksin. Ama nasıl? Bir kere gazı bırak. Debriyaja bas. Koy ayağını frene. Tatlı tatlı frenle cebe gir. Ama dur orada köşede. Dur. Geç biraz daha frenle frenle dur burada Dilekçim. Dur, bir al. Şimdi yol hakkı onun, kamyonun. Aynanı, sağ aynanı orta refüjün bitiminden kurtar. Biraz daha gitsin.
Gevşet debriyajını. Freni bırak. Bak o aynanı kurtardıktan sonra şimdi direksiyonun hepsini kır. Kır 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 hepsini. Tamam, ince bir gaz koy. Aracın önü karşıyı daha görmeden şimdi bırak avuçlarına. Bir tut, iki tut ve gaz ver ve 10 numara 5 yıldız. Harikasın. Bu da U dönüşü arkadaşlar. Dilekçim tekrar burada sola sinyalini ver. Geç sol şeride. Bakın buradan U dönüşü yapacağız. Işıksız bir kavşak. U dönüşü değil de L gidelim. Yukarıya çıkacağız. Önce gazdan ayağını kaldır. Kavşak içine bir araba girdi. İkinci vitestesin. Debriyaja da bas. Şimdi bak 2'de debriyajla dön. Fren koy biraz. Bu çok önemli. Sol elini al yukarıya. Freni bırak. Çevir. Bir çeyrek. Çevir iki. Karşıya. Kaldır debriyajı. Bas gaza git hemen. Ve işte bu. Bırak direksiyon avuçlarında düz. Harikasın. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün biliyorsunuz Dilek'in dördüncü günü. Manuel araçtayız. Şimdi buradan sola döneceksin Dilek. Yine ışıksız bir kavşak. Hafif rampa yukarı. Devam et. Hiçbir şey yapma, ben söyleyeceğim. Devam et. Gaz ver. Kaldır. Şimdi Dilek ikiye al. Bas debriyaja. Önce ikiye al. Aldın. Şimdi solda gelen araba var mı debriyajla akarken? Yok. O zaman direksiyonu bir çeyrek çevir. Sağa bak, var. Fren. Hop. Biraz daha kavşağın içine gir. Bu arada biri alalım. Durdun ya artık. Birinci vites. Var mı gelen? Dön. Çevir. Bir. Bir daha. Bak burası da küçük bir kavşak olduğu için 75. Yani tam bir tur olmadan çevirerek döndük. Doğru mu?
Evet.
Gaz ver. At ikiye şimdi. Harikasın. Evet. Bir de şeyi gösterelim arkadaşlarına. Geçişleri. Mesela diyelim ki sağdan sola, soldan sağa geçiş. Şimdi sinyalini ver. Arkanı gör. Gaz da ver. Sağ sinyal ver. Çok hafif manevra yap. Bak direksiyona minik manevrayla geçtim. Düzelt. Tekrar sol sinyalini ver. Elini minik bir manevrayla bak gördün mü? Hemen geçişi yapar yapmaz toplamaya başlıyorum. Şimdi burada da U dönüşü yapacağız. Gazı bırakalım. Yine bas debriyaja. Sinyalin yansın bu arada Dilekçim. Fren koy. Tatlı tatlı frenledik arkadaşlar. Frenle frenle iyice frenle. Aracı durdurur ol. Durdur bir al. Bırak freni, yürüsün araba. Yarım kaldır. Aynanı orta refüjün bitiminden kurtar. Kurtardıktan sonra hepsini kırıyorsun. Hepsini. Sonra da gazı fazla verme, bırak. Ortaya alacak şekilde bırak. Şimdi ortada engelin var. Solu gör. Var mı sıkıntı?
Yok.
Geç sinyalini ver. Harikasın. İşte bu geçişi yumuşak yaptık ve iki ve devam. Umarım faydalı bir video olmuştur.